Rize'ye gidelim. Balık tezgahlarında son durum nedir ona bir bakalım. Geçen hafta istavrit bolluğu vardı. Bu hafta hangi balık bol, fiyatlar ne durumda? Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş tezgahın nabzını tuttu.
Rize'de balıkçı tezgahlarında bolluk önceki senelere göre düşük olsa da yine de tezgahlarda birçok çeşit balığı görmek mümkün. Deniz suyu sıcaklıkları yavaş yavaş mevsim normallerine ulaşmaya başladı. Bakalım tezgahlara yansıması nasıl oldu? Kameradaki arkadaşım Rukiye Meyveci sizlere göstersin. Daha öncelerde de olduğu gibi istavrit bereketi hala devam ediyor ama önceki haftalarda 10 lira 15 lira seviyesinde devam eden istavrit bugün tezgahta 20 lira olarak yerini almış durumda. Kefal tezgahlara geri döndü. Kefal Rize'de 30 liradan satışa sunulmuş durumda. Mayi balığı var, kilosu 20 lira. Tirsi var, kilosu 40 lira. Barbun balığı da tercih edilen balıklardan biri, 80 liradan satışa sunulmuş durumda. Mezgit de en gözde balıklardan biri, daha ufak boyutlarda olduğu için burada 20 liradan satışa sunulmuş durumda. Diğer balıklarda bakalım fiyatlar nasıl devam ediyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, diğer balıklarda balığın azlığına çokluğuna göre değişiyor. Tabii ki hamsinin veya istavritin bol olmaması diğer fiyatları da yükseltiyor. Örneğin mesela 60-70 liraya sattığımız deniz levreği, deniz çuprası şu anda 100 liradan gidiyor. Barbun 40 liradan, bu balıkları biz 20 liradan falan satıyorduk. Ama dediğim gibi sezonun böyle yavaş gitmesinden dolayı balık sirkülasyonuna göre bu fiyatlar da yükseliyor. Ama yine Rizeli bu anlamda tazeli balığında çok şanslı. Gerçekten günlük balık getiriyoruz. Özellikle istavrit konusunda şu anda bayağı bir revaçta, yani bayağı çıkıyor. 20 lira kilosu. Vatandaşlarımıza mezgit 20 lira. Biraz boy farkı var, küçük bir balık ama taze balık da 20 lira. Barbun Granyus. Burada yöresel ismi kötek söyleniyor. Bak o da güzel Karadeniz balığıdır. 80 lira kilosu. Levrekler hakeza öyle. Bakın 100 liraya, çupra 100 lira. Boy farkına göre değişiyor. 75 liraya. Bizim burada Karadeniz'de sıkça çıkan balığımız var, tirsi. O da çok güzel, çok kalite balık. Izgara balığıdır. O da 40 liraya. Yani bu şekilde hizmete sunuyoruz. Müşterimize bekliyoruz işte.
Balıklar bol olursa fiyatlar da düşecek.
Yani şimdi hamsinin çıkmama işi diğer balıkların fiyatlarını yükseltiyor. Ama sezon böyle gider diye düşünüyoruz. Yani artık bundan sonra bolluk olmaz. Böyle devam eder. Teşekkür ederim.
Evet, çupra 100 liradan, levrek de yine 100 liradan, daha büyük boyutta olan mezgit de 60 liradan bu tezgahta satışa sunulmuş durumda ve bolca tabii ki tezgahlarda istavrit var. Balıkçılar ve balık severler bundan sonraki sürecin daha bolluk içerisinde geçmesini bekliyor ancak biraz karamsar bir tablo söz konusu diyerek sözü yeniden size bırakalım.